Merhaba, ismim Mehmet Büyükkiraz, yurt içi satış müdürüyüm. İZELTAŞ bin dokuz yüz altmış sekiz yılında kurulmuş. Şu anda üç tane ayrı lokasyonda bin iki yüz çalışan arkadaşımızla beraber Türkiye'nin tek, Avrupa'da üçüncü, dünyada sekizinci el aleti üretimi yapan bir firmayız. İZELTAŞ satış ekibi yirmi dört kişiden oluşuyor. Bayilere satan bir satış ekibimiz var. Kurumsal satış bölümümüz var. Bu ekibimizin seksen civarında bir ziyaret sayısı gerçekleşiyor. Bunun hepsini de Ekmob'dan takip ediyoruz.
Yiğit Ulusoy ben. Pazarlama yöneticisi olarak çalışıyorum İzeltaş'ta. Büyük veri havuzunu oluşturmak için göreve başladım ve şu anda Ekmob'la birlikte bunu sürdürüyoruz. Ziyaret sonrası doldurulan raporlar tek tek bize mail halinde geliyordu ama bu tabii ki karışık gelen bir mail akışıydı. Herkesin verisini tek bir yerde ayrıca toparlayıp kişi bazlı rapor hazırlayıp bunu Excel'e taşıdıktan sonra Excel'de raporlamasını yaptıktan sonra sunum yapıyorduk. Fakat bu bayağı bir zaman aldığı için ve bize iş vaktinden kaybettirdiği için bunu değiştirmek durumunda kaldık.
Ekmob'dan önce en büyük sıkıntım anlık veri alamıyordum. Çünkü bizim için bu çok önemli. Ticaret yapıyoruz sonuçta. Oradaki müşterilerde oluşan anlık değişmeleri görmek istiyorum. Ekmob da burada bize çözüm kaynağı oldu. Ekmob'da en çok kullandığım kısım satış ekibinin hangi müşteriye ne kadar zaman ayırdığı, orada hangi aktiviteleri gerçekleştirdiği, müşteriden bize gelen herhangi bir şikayet, istek, talep veya rakiplerle ilgili herhangi bir bilgi var mı? Onların açıklamalarını yakından takip etmeye çalışıyoruz. Bunu her gün düzenli olarak yapıyoruz raporlamalar sayesinde. Aynı zamanda arkadaşlar hangi lokasyon ne kadar ziyaret gerçekleştirmiş, bunu görmek bizim için çok büyük bir avantaj sağlıyor.
Rakip analizimizi, saha pazar analizini ve müşteri memnuniyetini Ekmob aracılığıyla toparlayıp üst yönetime sunuyoruz. Ürünlerimizi sergilemek için bayilerimize bedelsiz panolar veriyoruz. Ama bedelsiz pano takibi çok zorlaşmaya başlamıştı. Talepler iki yüz beş bayiniz olduğu noktada talepler uçsuz bucaksız geliyor ve onların kendi alt bayileri var. Onlardan da ayrıca talepler gelmeye başlayınca yönetim panoların boşa gidip gitmediğini ve hala kullanıp kullanılmadığını merak etti ve biz bunu nasıl yapacağımızı düşünürken Ekmob tarafından bize bir fikir geldi. Panolarımıza Q R kodlar taktık. Q R okuyucusunu Ekmob sistemine tanımladıktan sonra hangi panomuzun hangi bayimizde, hangi alt bayimizde olduğunu çok rahat bir şekilde takip edebilir duruma geldik. Bizim sahada farklı ekiplerimiz olduğundan ve bu panoların takibini bir şekilde sağlanabilmesi adına biz Ekmob'la yaptığımız çalışmanın üzerine ekiplerimiz gidip zaman kaybetmeden nerede olduğunu bildikleri panolara gidip düzenleme çalışması yapıp onu inceleme olanağı sağladılar. Ve bu bizim işimizi gerçekten çok kolaylaştırdı. Aldığımız verinin aslında sadeliği de bizim için önemli. Ve biz bu sade veriyi en rahat Ekmob'la topladık şu ana kadar.
Ekmob'un bize kattığı en büyük fayda verileri anlık olarak alabilmemiz. Bu aldığımız veriler sayesinde hem müşterilerimize hem de satış ekibimize geri bildirimlerimizi biz de anlık olarak sunabiliyoruz.
Ekmob'la birlikte raporlama süresinin saha satış ekibinin kısalması, bayilerine veya müşterilerine ayırdıkları zamanın kalitesini ve ilgisini arttırmaya başladı.
Geniş satış ekibi ve müşteri ağına sahip tüm firmalara Ekmob'u tavsiye ediyoruz.